Merhabalar dostlar. üç Eylül iki bin yirmi dört dokuz otuz geçe kamu aydınlatma platformuna Meka Global Makine İmalat ve Sanayi Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi geldi. Hisse arkadaşlar bir artısı olmadı, onu söyleyeyim. Çünkü eksilerde şu an eksi sıfır virgül onda saat on yedi kırk dokuz itibariyle baktığımız zaman yeni iş ilişkisi haberi olarak karşımıza çıkıyor. Hisse yalnız dipte gidiyor arkadaşlar, onu söyleyelim. Yani nerede nereden döner bilmiyorum ama bu haber gelmesi en azından bunun gibi üç beş haber daha gelirse belki tutunmayla beraber yukarı dönüş sağlama ihtimali olabilir. Sözleşmenin önemli koşulu yüzde elli avans tahsilatı sağlanmış. Yani paranın yarısı peşin, kırmızı meşin şeklinde. Şirketin cirosunu ve karını olumlu etkileyecek diyor. Haber şu: şirketimizin yüzde yüz hissesine sahip olduğu bağlı ortaklığımızın Meka İthalat Pazarlama ve Ticaret A Ş yurt dışı yerleşik bir şirketten bugün beton santrali ve kırma eleme ekipmanları sipariş almıştır. Sipariş bedelleri toplamı bir milyon beş yüz bir bin eurodur arkadaşlar. bir euronun da kabaca baktığımız zaman otuz yedi lira altmış bir kuruş olduğunu düşünürsek elli altı milyon dört yüz elli bin liralık bir işlem bahsediyoruz Türk lirası olarak arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah bunun gibi haberler gelmeye devam eder. Hatta daha fazlası gelirse şirket en azından düşüş trendini sonlandırıp yukarı doğru çıkma ihtimali olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.